Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gulu Gulu oynuyoruz. Oyun ismi Bulu Bulu demek. Anladınız mı? Bulu Bulu. Birazdan başlıyoruz. Waiting for your turn. Aa. Ay, ikisi aynı gibi. Daha başlamıyorlarmış. Zaten başlamış. Ha, birisi ölmüş. Kesin sen öldürdün. Aha, adam şey yazmış. Merhaba. Ben Roblox oynuyorum. Adamın ismi niye? Merhaba, ben Roblox oynuyorum. Vurdunuz mu? O mu? Kim? Bulamadınız mı? Şu erkek galiba. Daha demin silah çıkardı, bekle. Aa, yaşlı gibi yürüyor. <laughs> Ha, silahı varmış o. Boş boşuna sıkma be. Vur artık birisine. Bu mu ya? O AFK şimdi. Allah, ne oldu lan? Aa, süre bitti galiba. He. Mo. Arkadaşlar, gözlerinizi kapatın, ben saklanıyorum. Saklandım. Ben neredeyim? Şimdi arayabilirsiniz. Neye dönmek istiyorsunuz? Buraya. Didirin. Didirin. Bunun arkasına. Tit tit tit. Sen masum musun? Sen misin lan masum? Kesin şu var ya.
Öldürecek mi onu? Sen misin o? Yok, o değil. Elinde farklı. Aa, şuymuş. Adam titriyor öyle. Aa, şimdi geçti. Evet, şimdi tekrar arayabilirsiniz. Dirin din dirin dirin. Evet, buraya. Hadi bir de içeriye bakalım. Bunun içine girmişim. Bunun. Hii. Kesin buradayım. Ah be. Masum. Musun? Kendi masum musun? Sen misin ulan masum? Çıktı çıktı. Adamın kafasının üstünden atladım. Oy. Oy. Gelmeyin üstüme, gelmeyin, gelme, gelme. Ay, öleceğim biraz. Doğan. Evet, gerçekleşti, öldük. Evet, beni aramaya devam edebilirsiniz. Dirin. Yokmuşum. Kapı açık. Pencereden bakalım. Yokmuşum. Din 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 din. İçeriye içeriye gidiyoruz, gidiyoruz. Bunun içindeyim. Havuz. Hui. Ne içindeyim? Ring. Ring. Wee. Bunun içindeyim. Aa, adamın elinde kum var. Evet arkadaşlar, beni bulmaya devam ediyorsunuz. Kapatın gözlerinizi, sonra tekrar açın. Bekleyin, daha açmayın ama. Açın. Ana, buldunuz beni. Hop. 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 Yup. Cingili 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 cingili. Hop.
Blup. Yaroslav. Adamın ismi Yaroslav. Yunus. Euros. Sen katil olmak, olmak, olmamak. Katil olma şansım %100 olması lazım. Çünkü ben bir katilim. <laughs> Bence çok iyi bir mantık. Arkadaşlar ben mi öyle gördüm? Daha adam şöyle fırladı gibi. Anam! La adamlar bende fırlıyor gözüküyor. <laughs> Oğlum göremiyorum. Adam nereye gidiyor? Uy, merdivene tırmanırken öldürdüm. Nereye gitti ya? Adam uçuyor bende. Uçuyor bende. Uçuyor. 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 Uçuyor lan uçuyor. Bak şimdi ne yapacağız? O şu an nerede? Şu an nerede? O şu an nerede? İçeride mi? Nerede? Pislik. Yaroslav. 19, 54. Bak bir de üstüme yatıyor. Cedet. I got konuşma herine manko. Arkadaşlar parkur yapıyoruz. Bitti. Aa, yanlış yer. Aa, yanlış yer. Aa, doğru yer. Din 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 din. Biyolab. Biyolab. Hop. Bekleyin şimdi atlayacağım oraya. Hop. Hadi adamın kafasına tırmanacağım. Bekle. Hayır. Tırmanıp o yere atlayacaktım. Sen misin lan masum? Şuraya giriliyor muydu ya? Giriliyordu. Aa. Lake'in kötü sığınağı. Tüm bıçaklar çalıyor. Tüm bıçaklarını çalıyor. Bu mu? Bu galiba. Aa evet, burada bir sürü bıçak var. Oha, ilk defa gördüm lan. Aa, buraya aşağı atlıyoruz. La. Evet, ben de dedim adam. İçimden dedim ki adam gel sana bir şey göstereceğim. <laughs> Komik şey sen you. Uy. Uy. Uuu, olmaz sandım. Çok olmaz sandım. Çatı.
Lan ben neyi seçtim ha? Kaç kaç kaç. Nasıl bir koşma? Tipe bak, kedicik olmuş, bir de kirpik eklemiş kendisine. Bıçak uçuyor. Len kimlen şerif olan? Şerifi öldürsün de ben de... Aa, ne ara öldü o? O bunu vurdu galiba. O onu vurdu, evet. Onun silahı nerede? Uy, uçuyor. Yat yere yat. Gebermiş adam. Başlıyoruz. Dindirit. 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 Uy. Çıktı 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 çıktı. Çık. Hadi. Uy. Oluyordu be. Oluyordu be. Oluyordu be. Hadi şimdi. Uy, oldu oldu. Vallahi oldu. Vallahi oldu. Şimdi onun kafasına. Uy. Ay vallahi oldu. Vallahi oldu. Uy. Uy vallahi oldu. Vallahi oldu. Sen misin masum? Benim masum. Neden masum diyorsun? Neden? Oo Allah. Burada hiçbir şey ha, yokmuş. O yüzden şey yapıyorlarmış. Bay bay. Bakayım gözüküyor muyum şuradan? Evet, çok belli oluyorum. Şunun içine giriliyordu sanki ya. Yok, girilmiyormuş. Tuvaletin içine gireyim, saklanayım orada. Gidiyoruz. Allah, adam nasıl açmış. Kimmiş? Görmek istiyorum, görmek istiyorum, görmek istiyorum. Görmek istiyorum. Ha. Oh, iyi olsun ona. Sen de beni öldürmüştün. Ben de onun üstüne yatayım. <laughs> Hayır, oturmuştu. Ben de onun üstüne oturayım. Gul. Guli guli ram sam sam. Guli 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 ram sam sam. Koşun. Din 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 din. Şurada bir şey. Şuraya girsin, çok güzel olacak. Şuraya. Tik. Ha şuraya. Tik. Tik.
Ne oluyor lan? Masum. Sen masum olmak. Sen masum olmak. Hı? Sen masum mu olmak? Ha, anladım. Anlamak, olmak ben. Seni. Çok iyi. Bu ne lan? Bekle. Şu odadan. Hiçbir şey yapmadım bu arada. Ne yaptım ben? Roblox. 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 Uy, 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 uy. Arkadaşlar, shift lock açtığınızda, yani bir gerçek söyleyeceğim. Shift lock açtığınızda sadece dümdüz yürüseniz, ekranınızı dönseniz de yana gidiyor. Çok iyi ya. Ama ya oyunda shift lock yoksa? Diririn diririn din. İşte o zaman öldük. Katil kim katil? Uy, uy. Ne oluyor be? Uy, uy. Hı? Hı? Sıkama hadi, onu da öldür, onu da öldür. Ya sıkama dedim, sıkama ya, onu da öldürsün ya. Aa, ben alacaktım onun şeyini. Gololo gololo. Kesinlikle onun üstündeyim arkadaşlar. Bakın çok güzel geçiyorum, görüyor musunuz? Peki ya gerçekten onun üstündeysem? Şimdi hiçbir şey göremeyeceksiniz. Masum olmak şen şöyle bekle. Buraya kimse gelmez. Ben bakıyorum. Aman sıkıcı ya burada da. Hayır, hayır. Hayır. Kapı açıl, açıl. Dayandım. Sonunda be. Oy, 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 oy. Sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım, sıkıştım. Allah. Aa. Aa. Aa.
<laughs> Ne oluyor ya? Kim oldu bu arada? Şu. Şu. Niye zıplıyorsun bu arada? Niye zıplıyorsun? Hiç kimse yok ki orada. Vur gari. Hah. Din di di din di di din di di. Kış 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 kış. Adam kuşa dönüşüp kuş gibi zıplıyor. Nasıl o kadar hızlı zıpladı o da demin? Will, Willin, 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 Will, V, il, il, bir, n. Ne alaka? Bu C. Bu C yazmış. Baca, boca, bocak, ocak. O neydi kız? Ne yapıyorsun sen orada? Niye paraları topluyorsun sadece? Git adam öldür adam. Sen o kadar şey katilsin. Ya dışarıdakiler var bir de, kör müsün be? Kör müsün be adam? Dışarıdakileri öldürmek yerine kendisi dolanıyor ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Gidiyor. Hadi. Öldür be gari. Niye kamp yapıyorsun orada? Ne beni, ne beni. Bak ya, vs yapmak için bütün adamları öldürmeye çalışıyor. Ya yanına gidip öldürebiliyorsun adam. Biliyorsun sen de bunu da biliyorsun. Bunu da. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bir de takımlar çıktı ve Hey Allah. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım Oy. Hiçbir şey göremezsiniz. Çünkü ben sizi gördürtmüyorum. Arkana bakarsan ölürsün. Arka benim iki yer. Çünkü arkaya baktığım zaman diğer arkaya bakmam lazım. Sonra diğer arkaya, sonra diğer arkaya, sonra hangi arkaya bakacağım bilmem. Hü, bu son tur. Masum. Gidiyor. Din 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 din. Ya bir gün, bir gün, bir gün ben de şerif olacağım. <laughs> Aa! Ya kaç kere şey oldu ya? Minik kediş. Bak şimdi vurmayacak adamı. Vurmayacak. Yemin ederim ki vurmayacak. Ya bir vur be gari. Ya ne biçim insanlar var ya. Evet arkadaşlar. Bekle. Güvenli bölgede bir yerde şey yapacağım. Yoksa adamlar şimdi üstümde hoplar moplar. Diririt. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz beğenin. <laughs>